Merhaba sevgili dostlarım, nasılsınız? Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size iki malzemeli muhteşem bir tarifim var. Ruh halinizi dengeleyecek, sakinleştirecek, aynı zamanda tatlı bir canlılık verecek, dopamin, endorfin, serotonin gibi mutluluk hormonlarınızı aktive edip yükseltecek, çoğaltacak harika bir tarif. Aynı zamanda kahvenin yerine içebileceğiniz, tüketebileceğiniz, gün içerisinde kalp çakranızı açacak, sizi daha dingin, daha sevecen, daha böyle kendiyle mutlu hale getirecek bir tarif bu. Tahmin ettiniz mi acaba hangi tarif bu? Evet, bazılarınızın söylediğini duyabiliyorum ve buradaki malzemelerden de biraz ipucu vermiş olabilirim. Evet, kakao çayı yapıyor olacağız sizinle. Bildiğiniz ham kakaoyu suyla karıştırıyor olacağım ve kakao içeceği, kakao çayı diyelim biz buna. Çay da demek doğru olmaz. Saf kakao içiyor olacağız. Ben bu saf kakaoyu tüketmeye başladığımdan beri böyle e, kalp çakramın açıldığını, daha sakinleştiğimi, daha dinginleştiğimi fark ediyorum. Ve gerçekten kahveye harika bir alternatif. Çünkü kahve insanı strese sokabiliyor ve zihnini gereğinden fazla çalıştırıp çok fazla böyle e, panik atak hale getirebiliyor insanı günde çok fazla tüketildiğinde. E, strese sokuyor bizi yani kahve içmek. Ona güzel bir alternatif olabilir. E, kakaonuzu yudumlamak, kakaonuzu içmek gün, gün içerisinde. Aynı zamanda ruhsal ve bilge bir öğretmendir kakao. E, spiritüel seremonilerde de kullanılır. Kakao seremonisi e, ruhen aydınlanmak isteyenler için, kalbini daha çok sevgiye açmak isteyenler için ideal, harika bir içecektir. Evet, burada bir tatlı kaşığı ham kakaomu hazırladım. Silme tatlı kaşığı. Ve burada çok güzel suyumu kaynattım. Yalnız kakaomu onurlandırıyorum. Bakın gördüğünüz gibi güzel bir kapım var. Güzel çiçekli bir kap. Bunun içine suyumu koyacağım ki suyum biraz dinlensin. Böyle yüz derecede kaynamış çok sıcak bir suyla kakaomuzu yakmıyoruz. Onu kaynatmak istemeyiz. Şimdi buraya koydum birazcık kakao, pardon suyum, sıcak suyum burada biraz dinlensin, hafif soğusun. Böyle yetmiş seksen derecelere gelsin istiyoruz. Evet, birçok faydası var kakao içmenin.
Yani e, gün içerisinde o kadar koşturmacalarımız olabiliyor ki bir de üstüne e, kafeinden zengin, kafeini yüksek e, içecekler tüketmek bizi daha çok yorabiliyor ve tükenmişlik sendromuna kadar e, götürebiliyor. O yüzden bedenimizi daha yumuşak, e, daha sade, daha saf içeceklerle ve besinlerle beslemek her zaman bize çok daha iyi gelecektir. Evet, şimdi kakaomu bunun içine döküyorum şöyle. Suyumu da yavaşça karıştırarak, burada karıştırmak önemli. İsterseniz gümüş kaşıkla, isterseniz tahta kaşıkla da karıştırabilirsiniz. Ben gümüşü seçtim bugün. Şöyle karıştırarak ve güzel şeyler düşünerek karıştırıyorum, gülümseyerek. Oh, mis gibi kokusu çıktı. Harika. Günde toplam on beş miligramdan fazla tüketmemeniz öneriliyor. Yani bu tatlı kaşığı beş miligram koyduğum tatlı kaşığı. Bundan üç bardak tüketebilirsiniz gün içerisinde. İsterseniz bunu yarı, yarısını da koyabilirsiniz bir bardağa ve daha fazla tüketebilirsiniz. Sevgili kakao, kalp çakramı aç, beni sevgiyle, mutlulukla, bilgelikle doldur. Teşekkür ederim sana. Günüm güzel geçsin, iyi geçsin. Sevgi dolu olaylar beni bulsun. Teşekkür ederim. İyi ki varsın diyorum kakaoma. Çok güzel karıştırdım. Şimdi bir yudum alacağım. Oh, mis gibi koktu. Oh, şu an kokusunu size göndermek istiyorum. Bu saf kakao, içine hiçbir şekilde şeker koymadım, süt koymadım, herhangi bir tatlandırıcı da koymadım. Tamamen saf halini içiyorum. Böylece en iyi size gelebilecek hali en saf halidir. En saf şekilde içilmiş halidir. Böyle. Hmm, muhteşem. Gerçekten muhteşem. Bunu ben bir ritüel gibi böyle özel bir alana geçip bir meditatif bir modda içiyorum genelde. Öyle içmesem de sevdiklerimle otururken, sohbet ederken de içiyorum. Aynı zamanda gene beni meditatif moda sokuyor ve sakinleştiriyor, mutluluk hormonlarını arttırıyor, dinginleştiriyor, çok güzel hisler uyandırıyor. Ah, çok güzel. Ee, bu arada uykularınızı dengelemek istiyorsanız mutlaka kahveyi kesin ve yerine, hani hepsini kesemiyorsanız çok çok daha azaltın ve yerine kakao ekleyin. Yavaş yavaş kakao yerini alsın ve uykularınızın da kalitesinin arttığını, gün boyunca sinir sisteminizin daha dengeli olduğunu göreceksiniz.
E, yatmadan gene de bir saat önce tüketmeyin. İçinde kafein yoktur ama e, ufak bir uyaranı var içinde. E, o uyaran bize tatlı bir canlılık veriyor. Stresli bir canlılıktansa tatlı bir canlılık veriyor. Evet, şerefinize, sağlığınıza, afiyet şifa olsun. Hoşçakalın. Mutlaka deneyin ve yorumlara yorumlarınızı yazın. Ee, sevdiklerinizle paylaşın. Kakao sizin de bir ritüeliniz olsun. Hoşçakalın.